Bu oyundaki en büyük eksiklerden bir tanesi aslında oyun modları. Ama normal oyun modlardan bahsetmiyorum. Dönemsel gelecek ve özel bir anlamı olacak modlardan bahsediyorum. Ve sadece kısa kısa oynayabileceğiniz modlar değil bunlar. Yani üstüne düşünmeniz gereken ödülleri olan ve sizleri dereceli dışında oynamaya itecek bir oyun modu. Rivals'ın yakın zamanda gelen zombi modu buna büyük bir örnek aslında. Millet deli oldu neredeyse. Ünvanlar almak için, bakın sadece bir ünvan almak için ve ünvanlar almak için. En son mod çünkü çok zor. Ben bile alamadım, hala deniyorum. Oyuncu sayısının yüzde altmışı geri döndü ve hala oynamaya devam ediyor. Tamam, Valorant'ın oyuncu sayısı Rivals'a göre bayağı fazla ama bu demek değil ki oyun sadece dereceli üzerinden dönecek. Bunu kaç senedir söylüyoruz. Yani her sene ben bu konuyla alakalı bir video yaptığımı hatırlıyorum ama onlar getirene kadar devam edeceğiz bu konuyla alakalı. Cadılar Bayramı'na özel minik bir savaş bileti, yanında hafif bir oyun modu olabilirdi. En kötüsünden hani Split haritasını ele alırdın, gece modu eklerdin, bazı yerlere bal kabağı eklerdin falan filan. Bu şekilde bir şey yapılabilirdi. Zor bir şey değil bence bu. Yapmak istemiyorlar. Ya da yeni yıla özel ya da farklı oyun modları. Yanında kozmetiklerle birlikte bir şey gelebilirdi ama oyunda elde edebileceğin hiçbir şey yok. Bedavaya yapabileceğin hiçbir şey yok. Ve bu çok büyük bir eksik aslında. beş sene oldu Valorant çıkalı ve beş sene boyunca kar topu savaşı gibi modlar dışında eğlenceli modlar hatırlıyor musunuz? Bir kere Valorant'ı açıp kapattığınız zaman açmadan önce sinirli olmadığınızı ve kapattıktan sonra sinir küpü olmadığınızı hatırlıyor musunuz? Bir kere Valorant'ta bu tip eğlenceli, dereceli olmayan modu oynayayım da sonrasında çıkayım dediğinizi hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsunuz çünkü böyle bir şey yok. Kartopu modu birkaç seneye özel geldi. Yeni oyuncular geldikten sonra bu modu getirmemeye karar verdiler. Neden bilmiyorum. Eğlenceli bir mod vardı, elimizden aldılar. Bu tip de içerikler de gelebilir mesela. Ve oyunun en büyük eksiklerinden bir tanesi bedavaya bir şey alamıyorsun. Yani kendi emeklerine bir şey alamıyorsun. Oynadığın saat değerli değil Valorant'ta. Hani dereceli ödülün bile kötü burada. Dereceli ödülüne özel bir silah kaplaması verebilir sana. Pistol olur, şerif olur, klasik olur, işte vandal olur, operatör olur, fark etmez. Ama bunu bile yapmıyor oyun. Oyun modları yok. Oyunda bedavaya kazanabileceğin bir şey yok. Savaş biletleri çok yavan ve oyun e-spor üzerinden dönüyor. Bazı oyunlar bunu denedi. Kötü oldu sonuçları ama arkasında Riot Games var demek istiyorum Valorant konusunda. Şunu da unutmaması gerekiyor geliştiriciler. Herkes bu oyunu dereceli için oynamıyor. Farklı oyun modları da eğlencesine gelebilir ve en azından nefes almak gibi olur dereceliden sonra. Bu tip bir oyun modlarının dönemsel bir şekilde gelmesi gerekiyor. Ama bilemiyorum, her sene bunu söylüyoruz. Değişen bir şey yok. Bu sene de yine başka bir oyunu kıskanmış olduk.